Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine süper bir challenge'la karşınızdayız. Offside'a düşen kendi kalesine gol atar.
Oy.
Bir arkadaşımız yazdı ama arkadaşımın ismi Rusça kelimelerden oluştuğu için okuyamadım. O kendini biliyordur muhakkak. Teşekkür ederim kardeşim ee, bu önerin için.
Bana söyleseydin ben Rusça çok Rus çok ar...
Senin dağdan başka bildiğin bir şey yok. Evet, Rusça'da. Arkadaşlar güzel bir like atmayı unutmayın. Challenge fikirlerinizi yorumların altına yazın. Hepsini okuyorum ve isimlerinizi söyleyerek challenge'ları oynuyoruz Serdar'la beraber. Yakındayken yakında, uzaktayken de uzaktan bağlantıyla görüntülerimizi oynamaya çalışıyoruz. Videoya geçelim. Maça başla. Şimdi gör, offside'a düşme sakın. Hemen kendi kalesine gol atıyor ona göre.
Ha, on dakika sonra atsam olmaz mı?
Olmuyor.
Aa, peki. Hadi bakalım. Ha, tabii şimdi bu challenge sana yarar çünkü genelde ben tekrar oynadığım için. Hadi oğlum.
Eee mi kim?
Zaten kullanmıyordum, boş ver.
Oğlum ileri top atmaya da korkuyorum lan. Ne oldu, hakem faul vermedi mi?
Yok, offside'a kal. Aha. Gel içinden seni, gel içinden beni al sana. Kolaysa sen unutsana.
Geç vur golü.
Yazıklar olsun bana mikiyorum. Mikiyorum. Bir de offside atarsan tadından yenmez. Şşt, bakkala gittim lan.
Ya.
Adam offside'da kalmasın diye son çizgiye iniyor ya. Ben bu kadar acizlik görmedim.
Hadi lan.
Şşş, Messi'ye laf etme. Pes Türkiye ailesi kırbaçları çıkarsın. Ona. <laughs> Kolu bırakmıştım ha. <laughs> Ben şimdi topu şişiririm direkt sürekli. Offside'e girmeyeyim yeter bana. Huh.
Abi her gol bal olur mu ya? Bal.
Abi.
Bal bu.
Direkt de verkaç yapmak da biraz. Takımı full geri al. Yok mu offside? Uzun gönderdik.
Offside yok mu hocam?
Oğlum bacak arana atıp kendime pozisyon çıkarıyorum.
Ver lan şu topu.
Nasıl ver kaç? Son çizgiye ineyim de.
Ya ama!
Oğlum kollarım uyuş, senin uyuştu mu? <laughs> Senin kolların uyuştu mu? Of. Abi muhteşem bir gol değil mi ya?
Kaleci düşüşte mi geldi ya?
E bak onu kendi kalecinde tartış ya. Bana ne soruyorsun?
Bu ne abi? Şuraya bak.
Oho.
Vallahi moralim şey oldu ya.
Görüyor musun çalımı? <laughs> Allah belamı versin, bilerek yaptım.
Ya bilerek mi yaptın o hareketi? Hadi lan oradan. Nasıl yapılır o hareket?
Vallahi şey, Rabona, Rabona'nın değişiği.
<laughs> Ne?
Yine yapacağım maçta sana.
Olmadı mı Rabona?
E? Oğlum E derken korkuyorum artık ya.
Değil mi? Challenge'lar birbirine girdi.
Sen şimdi faul de beklersin ha.
Tabii yok değil mi? Yok.
Yok zaten oynuyoruz bak.
Tabii. Abi oyundan düştüm ya.
Hacım sen iki dakika oyna, ben yemek hazırlayıp geleyim mi ya? He? Öğreteceğim bu oyunu sana ya. Vallahi öğreteceğim. Arada geliyor bana da. Ya offside mı? Ha.
Abi resmen çöktüm ya.
Hadi be, offside olmuyor. Aa, şans da yok ama sende.
İlk şutumdan.
Yok şans yok. Çünkü şey, şansın olsa ben de oynamazdım. Beckham.
Dördüncü gol çok koydu bana ya.
Ah be! Bir tane faul çal artık ama ya.
Abi offside'e düşeceğim diye oynayamıyorum ki anasını satayım. Onu atmadım. <laughs> Offside ha. Mane.
Artık tadını anlıyorsun ha. <laughs> Ya hoca!
Şak sesini duydun mu ağlardaki? Şak. He?
Peki dört tane taş ne oldu? Sen sadece, sadece şakı mı duydun?
Onda şak sesi duymadım. <laughs>
Oğlum maç buradan dönmesin var ya. Offside olur mu diye hiç düşünmedim atarken. <clears throat> Kaç para verdin hakeme? Bu faul değil miydi?
Değil.
Peki.
Şimdi şöyle şöyle yapsam, onu şöyle yapsam. Tamam ya.
İki tane oyuncu al e, çıkarmadan bence. <laughs>
Öyle senin karşında öyle keriz yok, o tuzayız.
Ulan iki saniye durdun anasını satayım ya.
Hadi hadi. Sonuçta offside'a düşmedim.
Hadi oğlum. Bizi tek yıkacak şey offside'e düşmek olur.
Hadi be.
Yok mu penaltı?
Hadi çocuklar. Bu maç döner. Hii!
At kendi kalene. Bırak bakayım ben buradan atabileceğim mi? Ben aşksız prensim, sen arsız bir avcı.
Severken ayrılmak ne kadar acı.
E faul değil mi?
E?
Ama hoca ya.
Ya.
Bu oyuna fazlayım, farkında mısın?
Oğlum düzgün oyun oynamıyorum ki offside'e düşeceğim diye.
Ya düşme, seninkini saymayız hoca, iyi videoyu ya.
altı iki olunca mı bunu söylüyorsun?
<laughs> Eee?
Eee? Fullerim.
Patrick Vieira.
Ver lan şu topu.
Hacı bunu iyi yapıyorum, kabul ediyorum değil mi?
Aa, bu konuda ciddiyiz. Yüreğimdeki ses tutunca... Oh! Suratım. E artık yani, değil mi? Ya Gerrard. Yüzümüzü kara çıkarma ne olur ya.
E?
Öyle bir E dedi ki anasını satayım. Ha oyunu bıraktın, üç kere kendi kaleme atıyorsun, anlamadım ya. Full ileri.
Ah, offside olmayacaktı ki.
İşte Cafu'yu bu yüzden seviyorum ya.
Abi resmen çevir, çevirdi, yıktı, bir şeyler yaptı ya.
Çevirme var.
Offside. Abi yine hüsran her daim ya.
Ya. Hadi lan.
Arkadaşlar tam on gol vardı. Kafa kafaya bir maç oldu aslında ama ne yazık ki iki kez offside'a düştüğüm için böyle bir sonuç ortaya çıktı. Yapacak bir şey yok. Tebrik ediyoruz Serdar Coşar'ı. Challenge'larda bu ara biraz üstün ama inşallah biz de biraz üst seviyeye gelmeye çalışacağız. Challenge fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ve pes yani ve pes Türkiye kanalına abone olmayı unutmayın. Bu videoya en az beş yüz like bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.